Temel olarak baktığımız zaman aslında iki tip D B M S olduğunu görüyoruz. İki tip veri tabanı yönetim sistemi olduğunu görüyoruz. Bunlardan ilki ilişkisel veri tabanları yani R D B M S. İkincisi de e, ilişkisel olmayan veri tabanları yani non-relational databases. Bunlar bizim konumuz değil. İkincisi bizim konumuz olmuyor. Çünkü burada S Q L konuşulmuyor. Yani biz database ile S Q L aracılığıyla iletişim kuramıyoruz. Onun kendisine ait bir dili var, kendisine ait bir dünyası var. O bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kavram dediğim gibi ilişkisel veri tabanları yani R D B M S. R D B M S'te biz dataları ta-, tablolar halinde, e, bakıldığı zaman biz depoluyoruz. Yani bir kütüphane düşünün demiştim. Burada da kitaplar var. Bu kitapların hepsini birer tablo olarak düşün. Bu tab-, tablo olarak düşünün. Bu tablonun içerisinde de bir sürü sayfa var. Yani data var. Fakat işin güzelliği o ki bu tablo, e, bu tablolar aslında birbirleriyle ilişkili. Yani bir tablo düşünün. Benim, e, orada, e, atıyorum bir müşteriler tablosu diye düşünelim. Müşteriler tablosunda benim bir müşteri I D'm var. Yani müşteri numaram var. Benim adım var, soyadım var. Ama diyelim ki benim aldığım ürünler veya, e, firmamız, firmanıza ödediğim tutarlar başka bir tabloda tutuluyor. E, tabii ki orada da atıyorum beni tanımlayan, yani o müşteriyi tanımlayan başka bir kolon olmak zorunda. Atıyorum orada da işte orada da aynı şekilde I D kolonu olsun. Şimdi biz, e, müşterinin adının, soyadının ve I D'sinin kayıtlı olduğu tablo ile müşterinin yaptığı ödemelerin, e, ayrı olarak tutulduğu bu iki tabloyu işte bu ortak kolonlar sayesinde ne yapabiliyoruz? Birleştirebiliyoruz. Bunun gibi bu kütüphanenin içerisinde bulunan yüzlerce kitap, yani diğer bir deyişle yüzlerce tablo aslında birbirlerine bu ortak kolonlar sayesinde bağlı olduğu bir kütüphane düşünün. İşte biz dediğim gibi ilişkisel veri tabanını bu yüzden, e, kullanmaktayız ve ilişkisel veri tabanı denmesinin nedeni de aslına bakarsanız bu. Burada tabi tablo derken aklımızda bambaşka bir şey canlanmasın. Bu bildiğimiz tablo, yani direkt satırlardan ve sütunlardan oluşan tablo. Dediğim gibi müşteri örneğinde verdiğim gibi bu örnekleri atıyorum çok fazla çoğaltabiliriz. Yani, e, kursumuzda da işleyeceğimiz bir D V D kiralama firması düşünün. Orada atıyorum müşterinin, e, müşteri numarası, yani Customer I D diye geçiyor. Orada yaptığı ödemeler başka bir tabloda, müşterinin ismi, soyadı başka bir tabloda. Örneğin D V D filmleriyle ilgili Bu filmlerin içerisinde yer alan aktörler aktör I D ile başka bir tablo başka bir tabloda tutuluyor. İşte bu aktör I D, bu aktörlerin başka bilgileri başka bir tablo tutuluyor. Filmlerin kendisiyle ilgili, yani bildiğimiz normal o eskiden satılan D V D'lerin kendisiyle ilgili bilgiler başka bir tabloda tutuluyor. Ama dediğim gibi bu tabloların hepsini biz bir çözüm bularak, bir yol bularak, ki database ilişkisel veri tabanı aslında bize bunu sağlıyor. Bir yol bularak biz bu tabloları birbirleriyle ilişkilendirilmiş halde oldukları için istediğimiz tablodan istediğimiz bilgiyi alabiliyoruz veya istediğimiz tabloları bu ortak kolonlar sayesinde birleştirebiliyoruz.